Allah
Coaching'imiz daha var mı? Son.
Tabi tabi.
öyle öyle ki. <laughs>
Ya boş verin, boş verin. Ben atlarım başka yere.
Yok öyle bir dünya.
Yok öyle bir şey abi. Duymamış olalım.
Yalnız iki kere atlamadık mı? Bir gözüküyor.
<laughs>
Olsun, bir de atlarız, sıkıntı yok.
Üç.
Markı kaldır la.
Tamam,
Hüseyin markı kaldır.
Nereye atlayacaksın oraya sen?
Atla işte, dön git. Ölmeye gidiyor zaten. Oynamaya gitmiyoruz.
Ya niye öyle diyorsunuz? Pochinki'ye 800 kişi atladı o ardı. Tek tek vururuz ya.
Hı.
<laughs> Üstümüze bakılsana.
Herkes
Bu Pochinki'de şeker mi dağıtıyorlar, para mı dağıtıyorlar ya?
Onlar da bize gül atacaktı zaten.
en
Şeker mi dağıtıyorlar? İşte ondan korkuyoruz ya. 6x buldum.
Hüseyin direkt direkt bitir.
Girdim. Ulan beni bitirdi duvarda burada. Önümde evde. Giriyor galiba abi. Aynen kapıya girdi içeri. Lan gelme lan. Ha vuruş adamı artık. İçeri çıkıyor. Üst kata çıktı abi.
Bakıyorum sen bu tarafa doğru gel.
Helal be abi. Beni pompalı attı, vuramadı, buradayım.
Çık lan.
Tamam.
Olması lazımdı.
Ah önümdeki evde abi adamlar.
Üst katta.
İşaret atamıyorum. Balkonda 245. Vuramadım.
Oha!
Oha. Oha.
Ben şuradan direkt aşağı atıyorum kendimi.
Ben de sana geleceğim.
245 tünel oraya.
Beni kaldırın, öleceğim yoksa burada.
Geliyorum abi, geliyorum. Atladım aşağı.
Tamam.
Abi harekete geçmişler daha, biriniz olsun. Geliyorlar yani.
Tamam. Hüseyin onlardan birini düşürdü.
Nerede?
karşıdan karşıya geçirdim, bayılttım birini.
Ay. Okey o zaman.
Evde. Yeşilde. Şunda.
Enerji var mı? Vereyim mi? Benim 556 ihtiyacım var.
Var var.
Tamam geliyor. Geldi geldi. Adam. Helal.
Ya.
Bitireyim ben onu. Nerede? Adam camdan atladı.
Hangi camdan?
Önümde. Şeyde ya şurada. 260'ta red zone var. Kaçtım.
Ben içeri giriyorum direkt.
Vururum. Ben vururum şimdi onu. Bak orada. Oha! Vurdum.
Şuş.
<laughs>
Şuraya zombi geçsin de.
Red zone bitsin de 556 almam lazım.
Benim de kask almam lazım.
Kask 2 var, var burada.
Aldım aldım aldım. Kask aldım. Bittiler mi bunlar ya? Komple.
Vallahi bilmiyorum. Ben ölmeye gidiyorum.
Nereye oynayacağımıza karar verirdik de.
Evet, alanı bir versin.
Buradan ateş vardı. Ah.
Alandayız.
Alandayız.
Adam.
Hem de çok güzel alandayız.
Önümde bir drop daha var, gelin.
Evet gördüm. Adam var. Adam var.
Nerede?
Lan?
Orada atayım mı?
Kanka nerede olduğunu söylersen.
İşe
İşarete bakın, koşuyor. 1-7. Ağacın arkasında, öbürü de öbür ağacın arkasında.
Hüseyin abi basmış gitmiş. Hüseyin abi bekleseydin keşke. 4 kişiyse. Geldim geldim geldim. Arkadaşlar yardım yardım. 4 kişiyse ölürüz.
Drop'ta ne var? Aha. Adam beni orada nasıl vurdu ya?
Ya nasıl ya?
bekle, gösterme gösterme.
<coughs> Yok, göstermiyorum. Safe'im şu anda burada.
Başka yerden vuruyorlar beni. Şu tepe ben
Ayhan bana doğru gelir misin?
Nerede ne?
Duvarda duvarda. Duvarda abi, duvarda bak, ayakta dur.
Ayhan bana doğru gelir misin?
Yok.
geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam. Bu benim ikinci nakım. <clears throat> Çok hızlı gidiyor canım.
Tamam koşuyorum da şeyim yok.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Cisim falan.
Kaldırıyor galiba ya. Oo! Çok iyiydi. Abi duvarda.
Duvar.
Sise koşuyordu, vurdu. Of of of.
Hepsi bitti mi onların?
Aman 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 aman. Hepsi G. AK var burada.
Tamam ben... Drop'ta kask var mı hiç?
6 aldım ya.
Hı, tamam olur. Bana DMR lazım. DMR, ben kara oynayamıyorum ya.
Buluruz abi.
Arkadaşlar var mı onlarda?
Burada yerde lootlar var. Yerde burada 24 var.
Drop... MK ne alaka lan? Ha, Hüseyin diyor ki karı bana getir, MK'yı sana vereceğim ben diyor.
Ha. Alev izleyici var. Keskin.
Abi en nefret ettiğim yere verdi şu anda alanı ya. Ruins'in içi. Nereden adam çıkacağı belli olmuyor burada.
Gelin gelin şu kaleye alalım bence. Ne diyorsunuz? Drop bir tane daha atıyor. O da bizde. Doyduk drop'u lan. Ben şu kaleye çıkacağım.
Yalnız. Biz hariç 10 kişi var. Nerede oğlum bu adamlar?
Aa drop şey boost buldum.
Aha.
Aha.
Ovaley.
Arkamız atıyor.
Bak.
Nereden attın sen kardeş? Başkasına atıyor da.
Bize değil galiba.
Bize değil, bize değil. Tepenin arkasında onlar.
Kaleye geçelim mi? Ne diyorsunuz? Gelecek onlar.
Tabi tabi.
Araba?
Motor.
Araba mı?
Motor.
Hüseyin abi ne yaptın? Aman abi sen
Ben biraz yardım sanki orayı ya.
helal be abi.
Aa, Strix'ler la bunlar.
Burada.
Patladı. Hepsi.
Ben ayrı kaldım burada ama.
Tepede abi.
Site. Tamam.
İşaret.
İşaretimi atamıyorum.
Gördüm gördüm.
Bende bir şey var. Oha nasıl sıkıyor lan?
Abi işaret atamıyor musunuz?
265. Tepede ben atamıyorum. Ya düşersin işte. Body shot denen bir şey var. Nasıl ya? Ya bırak abi bu.
Tepenin arkasına kaçtılar.
Vay arkadaş ya bir problem.
Bastırsak olmaz mı? Bastıralım.
Çok açıktayız ya.
Safe de gel.
Ayhan bunlar sağa doğru açıldılar biraz.
Abi. Helal abi.
Aldım birini.
Helalsin.
Sizin vurduğunuz da herhalde o bitirdi.
Benim vurduğum bana geldi ki.
Aha başka yerden atıyor.
Oy abi sen ne yapıyorsun?
Koştu biri.
Adamın ölüşünü gördüm adamın.
Bir şey yapmadım ya.
Tık tık.
Değdirdim sadece bir. Ucundan.
Dur dur dur, biri geldi. Burada Allah'ım arkamda.
Aha.
Ya ben dedim ya durun diye. İki kişiler, iki kişiler. Bir bomba sadece öldüğüm yere. İki kişiler.
Bombam yok. Ses etme.
Bir tane vurdum.
Tepeye mi vurdun? Nereye vurdun?
Bir daha vurdum abi, bitir.
Abi dedim ki bir durun, bir şey ses duydum gibi oldu dedim ya.
Tamam Ayhan sus. Ayhan sus. Beyler bana dönebiliyor musunuz?
Ben geliyorum abi, arkalanmazsam, ölmezsem ben geliyorum.
Tamam.
Sisledi oraya abi adam.
Sus. Adam şu an üstümde.
Bomba atsana abi.
Bombam yok.
Eren bomba at oraya.
Yürü Hüseyin.
Helal be abi.
Köpek şerefsiz. <clears throat> Adamı biraz yok ettim ya sanki.
İki kişi kaldılar.
Koşuyor abi. B'de. Gaz öldü bir lan. Oo tamam. Yerini biliyorum, burada önümde ağaçta. Orada duruyordu. Ben vururum onu.
Yakın ağaçta mı?
Vuramazsam vururum. Oradaydı. Koşuyordu yani.
Evet. Elinize kolunuza sağlık.